Hadi yollan. Ha. Tamam. Bence iyiyiz. Chat'i uygun bir yere koyup geliyorum. Dın, dın. Hı. Efendim hoş geldiniz. Kalitesini bir yukarı çekeyim. Tamam. Serimizin son bölümü. Evet, demenin bir anlamı yok. Sevgili YouTube, lütfen chatimi görmek istiyorum. Ha. yirmi dokuzuncu gösteriyordu. Ya iki ya üç gün var. Aman. Müfettiş. Epey zaman geçti. Ben geleceğim. Birazcık inceleneceğiz. Aman aman aman. Nasıl bu kadar emin olabiliyorum? <laughs> Ha, teşekkür ederim. Galiba Nur Sima yazıyor orada. Evet. Benim bu ekranı büyütmem gerekiyor. Aman aman şey geldi. Gazeteleri okudum. Obristan güzel yerdir. Tam kuzeyde. Bu hiç iyi olmamış. Sahte Obristan belgesi. Uygun fiyatlar.
Timofey'i V'yi arayın. Allah'ım yarabbim. Ya Kostava Georgie manyak mısın ya? Ben bu adamı tutuklayabilir miyim? Ah be Georgie, ah be Georgie. <laughs> Adamdaki rahatlığa bakın ya. Sen akıllı adamsın. Bir şekilde halledersin. Ya adama kağıt bile vermedim yani. Adam direkt yürüdü geçti. Ya oyun ben koymadım ki el falan. Adam kendi verdi ya. Aşı kartın nerede? Sen de mi aşılara inanmıyorsun? Bana ne ya? Bu terörist falan değil değil mi? İyi bari. Aktarma yapacak aşısı var. İki hafta sürecek. seksen iki kilo bir altmış dokuz. Koleşyalı. Adları uyuşuyor. Geçer bence. Ha. <laughs> Ne, ne, nasıl ya? Ya nasıl? Ben okudum ya. Kendi gözlerimle gördüm ya. Sığınma talep ediyorum. Ben de. Aşıların içinde çip varmış. Öyle miymiş? Yok, ben bu ezik davasına baş koydum. Kimsenin pasaportunu falan çalmıyorum. Ben işin sonuna kadar buradayım ben. En kötü asarlar beni yani, ne yapayım. Şimdi çok daha dikkatli oynamam lazım benim bu oyunu. Çünkü ceza yedim. Ama geçer bence. Ya çocuk felci aşısında da yoktur çip herhalde ya. Vallahi hak yolundayız. Bundan da ceza yersem var ya. Heh. Diplomat.
Kendall Conley, Kendall Conley. Terörist bu. Sahte belge yapmış ya. Şunu bir sebep basıp böyle gözaltına alacağım. Gerizekalı dedi bana. Sensin gerizekalı ya. Ya bunu almamam mı gerekiyordu? Ben yanlış bir şey mi yaptım? Ezik ajanı mıydı bu? Ezik ajanı da bana gerizekalı demez ki ya. Bu Simon Vance onu benden aldı. Onu görürsen geçmesine izin ver. Önce pasaportunu al. Ben geri geleceğim. Ya, ya üzgünüm ama adalet. Herkes kendi adaletini sağlamaya çalışırsa bat-, ölür, <laughs> batarız, ölürüz yani. Bir bu uzun saçma. İnanayım mı buna? İnanayım madem. Bir dakika lan, terörist bu. Buraya gelmemeliydiniz ya. Ne diyebilirsin ki? Ya iki kere aynı anda yayın yaptığım için niyeyse, e, YouTube'a daha geç geliyor bu yayın. Yalnızca ziyarete geldim. on dört gün duracaksın. Ziyaret elli kilo bir yetmiş üç. Birleşik Federasyon numarası uyuşmuyor. Ya herkes bir sahte belge kullanır ya. Nasıl bir dünya oldu burası? Şu anahtarı da şuraya atalım. Yanlışlıkla birini gebertmeyelim. Ya biraz düşündüm. Ve galiba o adamın kendi adaletini sağlamasına izin vereceğim, biliyor musunuz? Ve reddedenlerin pasaportuna el koymamam gerekiyor bence. Reddettiklerini. Bir şey olmaz. Sahtecilik yapmamı. Son kullanma tarihi geçmiyor. bir seksen. Tamam geç. Bundan da ceza yiyeyim de tam olsun. Ya niye? Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Şu saçmalığa inanamıyorum. bir altmış beş erkek Orveç Honor. Doğum. El koyuyorum buna. Pasaportunu yedim ben.
Eşin eski bir aile fotoğrafını buldu. Artık Obristan'a tek başına kaçabilirsin. Koleji yasa tasarısına dur. Şehir birbirine girdi. Hangi şehir? Anam şey geliyor. Ya niye geliyor ya? Devlet çalışanlarının hesapları incelenecektir. yirmi dört Aralık'ta yapılacak benim incelemem. Pasaportlara engel koymaya, el koymaya devam. Ne güzeliz lan. Baksanıza. Bir gerizekalı. Falan yok. Gerçekten. Ziyaret. on iki hafta sürecek. üç ay sürecek. bir yetmiş yedi seksen sekiz kilo kısa saç. Bu aranıyor mu? Yok. Victor Maslow, Victor Maslow. Geçer mi? Bence çok güzel geçer yani bu adam. Geçerim ya. Pasaportuna pasaport ne yapsam? Olmaz. Ama da pasaportum nerede falan diye. E bir pasaport daha çalmak için herhalde para ödemem gerekecek. Bir paralar uyuşuyor. Son kullanma tarihleri de uyuyor. Geçer mi? Bence çok güzel geçer. Tamam değilmiş. Ya bu kadar belgeye kim bakacak ya? Duvardaki resmi beğendim. Bana ailemi hatırlattı. Çalışmaya geldi. üç ay. Aa, doğal olarak ne yaptın? Kemik mi aldırdın? Ne yaptın ya? Adam ailemi övdü, şimdi de tutukluyorum. <laughs> Ya red basacağım bir şey de yok yani. Basacak ya. Hemen geçireyim. Bunu ona gösterip acı çektireceğim. Şu an hiç iyi bir şey yapmıyorum. Ha, geldim. Çocuk felci aşısı var. Valentina Koro. Ve bir şeyin tarihi geçmiş olsa da geçirmesek bu kadını ya. Geçecek galiba. Bundan ceza yersem oturup ağlarım yani. Bu, bu mu ya? Koyu saç.
altı ay mı dedi bu? Heh. Geçer herhalde. Umarım geçer ya. Sırrın kapanacağını duydum. Bana ne ya? Ha, nasıl olsa ceza yiyeceğiz. Geçirelim bari. Ulan buraya taşım. Tamam. Ee, efendi, müsaade senindir. Kal sağlıcakla. Ee, bakalım bakalım. Son kullanma tarihi. Umarım birden fazla ismi falan yoktur. Ne oldu? Niye yalan söylüyorsun? Tutuklandınız. Al bu anahtarı da al. Bu kadar geç mi geliyor bu yayın ya? Ben bunu düzeltmem lazım. Kimin o Randstone, kimin o Randstone, havacı, aşısı var. Tutuklandınız. Tutuklandınız. Bakalım neler oluyor. Michael Del Delvoski. Hoş geldiniz efendim. Buralı aşın yok. Öyle mi? Ya reddettiğim adamın pasaportuna nasıl el koyuyorum? Ben hiç anlamadım bu işi yani. Bunu yapamazsınız. Yaptım bile. Yarın saat altıda gelin. İki aile üyesiyle birlikte kaçabilirsin.
Vallahi oğlum, ben ve karım. Kaynana, amca, yeğen. Yeğeni de almam lazım ya. Ya dur, kaçmayacaktım ya ben, bir saniye. Simon Vance şaşırtıcı bir mekanda ölü bulundu. Kanlı sahne. Burayı kapatacaklar anlaşılan. Ee, bu kontrol noktasının kapatılması ile ilgili tartışmalar sürüyor. Yarın beni inceleyeceklermiş. Aman ne güzel. Geçiş yapacağım. Bir iki hafta duracağım. Kelleşme. yüz dokuz kilo. Doğru. Kelleşme değil, kel direkt. İyi kelleşme olsun. Bir iki hafta duracaksın, aktarma yapacaksın, numaralar uyuşuyor. Bu nasıl bir numara abi? Bence geçer. Yeğeni de götürmem lazım. Yapacak bir şey yok. Ya bir dakika, ben saçma bir şey yapıyorum şu an ya. Kaçmayacağım dedim kardeşim ya. Ne? Ya inanamıyorum ya. İşi bitecek. Bugün duvarı yıkıyoruz. Güvende olacaksın. Ateş etme. Ezik yıldızının düzeni. Niye yıkıyorsunuz abi? Evraklar lütfen. Yalnızca ziyaret. Aşısı var. Numaralar uyuşuyor. İki hafta sürecek. İki haftaya burada ülke kalmayacak. Bence gelme. Kevin, Kevin. Ben bunu okumayacağım. Suçlu değil. seksen dokuz kilo, bir yetmiş beş. Geçer herhalde. Canlı yayında o kadar çok ceza yiyorum ki. Sığınma için geldim. Ya emin misin hani? Birleşik Federasyon buranın Amerika'sı gibi bir şey. Sığınmak için doğru yeri mi seçtin yani? Amerika'dan buraya da gelmezsin ki. Bu suçlu falan değil. Birazcık belge bakalım. Numaralar uyuşuyor. yetmiş yedi kilo, bir yetmiş altı. Çocuk felci aşısı var. Angela Agbayani.
Geçer mi? Bence o kadar güzel geçer ki hem de. Ama sığınmak için yanlış yer. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ım yarabbim, yine bu adam geldi. Bu sefer büyük tutturdum. Çok büyük. Aklın hayalin durur. Şimdi gidiyorum. Aha. Oha. <laughs> Ya bu adamda öyle bir para var ki her tutuklandığında bir yüz kredi atıyor çıkıyor. Hani öyle bir yolsuzluk. Bir iki hafta duracak. Lacer Domain'cim, bu arada Discord kanalımıza hoş geldin. Sana da şu ilk elli rolünden vereyim vermediysen. Bu kısa saçma. Öyleymiş. Bakalım. Suçlu falan değil. Ya keşke bu yayının gecikmesini azaltabilsem ya. Bir daha Restream'den yayın açmayacağım. Ya da düzeltebilirsem düzelteceğim. Her şey uyuyor ya. Bir dakika lan, Antegria'da öyle bir yer yok. Var mı? Okey. E, gözaltına almak yerine direkt yollasam o kadar vakit kazanacağım ki. Tövbe tövbe, bu ne ya? E şapkanı çıkarır mısın ya? Adam şapkasıyla beraber mi <laughs> fotoğraf çekilmiş? Ee, bir iki hafta kalacağım. bir yetmiş dokuz, yetmiş sekiz kilo. Böyle bir pasaport numarası yok ki. Peter, Peter, Ingebert, Ingebert. Ya Atomic Heart yeni yapacaktım. Çünkü yeni çıkan oyunları yap. Daha çok izlenir dendi. Ama bir dakika lan, kıvırcık değil adam kel. Bu iyi bir şey mi kötü mü? Göreceğiz. Her yerin mürekkep olmuş. Saçını kazıtmasaydın ne yapayım ya? Ingebert. <laughs> Aşın yok aşın. Ne oluyor lan? Ya niye ezdiniz? Niye öldürdünüz adamı ya? Bu ezik ajanları çok rahat, çok profesyonel ya. Bana ateş ederlerse var ya.
Evet. Kontrol etmek için aceleyle eve gittin. Hakkında soruşturma için yarın sabah ifade vereceksin. Kaçmıyorum kardeşim ya. Kaçmıyorum. Müfettiş, bugün zafer günü. Sınır delindi. Yozlaşma ve açgözlülük insanları sarsar sarsarken ezik güçleniyor. Seni ve aileni daha iyi bir eve taşıyacağız. Bize ajanlar lazım. Yaşasın yeni Arstotzka. Dın dın dın. Vay be. Vallahi sona geldik. dört saatlik bir seri olmuş. Yayında drop. Vallahi yayında bir drop bilmiyorum. Zaten pek bir önemi de kalmadı. <laughs> Bitirdik. Bitti ezik yani, bitirdik. Efendim. İzlediğiniz için size teşekkürlerimi sunuyorum. Keşke bu gerizekalı YouTube'u daha kısa bir geç, geç gel bunu alabilsem. Keşke yani. Ha, ultra düşük gecikmeye geçmişiz zaten. Ya herhalde e, gecikmeyi kapattı streamer. Ondan böyle oldu. Sırada hangi oyun var bilmiyorum. Sırada galiba Atomic Heart var. Ama daha geç bir saatte yapacağız onu. İşte tam onu diyordum. Adam bir şeyler yaptı. Bölündük. Ya Atomic Heart yayınını Cuma'ya erteledim. Millet daha rahat izlesin diye. Ama dediler ki çok geç. Ya ama zaten bugün bugün çarşamba. Ee, yani Cuma'ya kadar beklenir mi? Bence bekler bu arada ya. Bence bekler. Yani Cuma günü yayın var. Video olarak ne yapsak bilmiyorum. Bir video düşünmem lazım o sırada.
E, tamam. Bayağı bir geç geliyor yayın. Ben bu soruma cevap alamayacağım. Ama siz kendinize iyi bakmayı unutmayın. Cuma'ya bence de Cuma'ya kadar stok video yapayım. Bu yayın süresince de benimle birlikte olan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.